Sizlerle birlikte hep beraber Brawl Stars oynayacağız. Hemen videomuza geçelim. Brawl Stars'ın bize verdiği özel teklif 7 mega kutu 42 star hediyesinden bana mega kutudan Angelo çıktı şurada. Biraz kasmıştım. Meg de çıktı. Meg de Star Drop'tan, efsanevi Star Drop'tan çıkmıştı şurada. Onu da yükselttim ama hiç oynamadım. İlk önce Angelo'yu kasacağım. Başlayalım çift hesaplaşmaya. Bekliyoruz girmesini. Ha. Takım arkadaşım Belle. İyi. O da Angelo.
Time to spill the tea.
Aa, Leon geldi. Leon, Leon git buradan. Leon git. Leon git. Leon git. Koçum. Bak sen şuraya gitti. Sanki ben seni öldürmez miyim? Hayır, ölüyorum. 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 Hayır, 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 hayır. Belle vs Lola. Lola kazandı. Ben seni bir öldürürüm. Şuraya bir yere yapayım can doldurma.
Try you breathe.
Can doldurmam arkadaşlar, bilmiyorum ama sanırım değil. Zehirliyor bu. Evet, zehirliyor bu sanırım. Şuradan şunu alabilir miyim ya? Ha, vallahi alıyorum. Aldım. Şuradan emoji yapacağım. Ağlayacağım.
Made a fly cry.
Aa, şurada Colt var. Burada da 8 bit var.
Oh, no, you didn't.
Hayır, öleceğim, öleceğim. Hayır, ölmeyeceğim. Aa. Oğlum ikiniz nasıl dalıyorsunuz ya? Vallahi bilmiyorum nasıl dalıyorlar. Üçüncü olduk, bu da iyidir. Hatta bir tane görev tamamladık. Ama 25 50 düşman yok edince şey veriyormuş. 25 rozetler veriyormuş işte. Söylemedim. Bu arada bana arkadaşlık isteği göndermek istiyorsanız ID'mi göstereyim. ID'm şöyle. Böyle yapabilirsiniz. Bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. O yüzden yani benimle arkadaş olabilirsiniz. ID'm burada. Görüyorsunuz. ID'm burada. Şu çanta kimmiş? Ben bilmiyorum. Tanımıyorum ben bu kişiyi. Bu arada şu Şimşek Mustafa benim komşum. Şu Messi de benim komşum. Üst katta oturuyorlar. Hesabı da şöyle. Hesabı çok iyi. Hesabı da böyle. Spike'ı var mesela. Lily var.
Lily var mesela, o da iyi. Şimşek o komşumun da hesabı iyi. 53 karakteri var. Böyle. Böyle Bonnie'si falan var. Bellesi. Messi de var. Messi gibi oldu ama neyse. Boş verin. Squeaky var. Squeaky bir de ben onun evindeyken Star Drop'tan çıkarttı. Ben de Grom çıkartmıştım Star hediyesinde. Lu da var. Leon'u Star yolundan açmıştı. Neyse. Benim hesabımda böyle zaten. Şuradan göstereyim. Böyle. Böyle 48 savaşçım oldu. Neyse. Hadi devam edelim. Bekliyoruz. 78 100.
Rocking the Bougie Bayou aesthetic.
Geldik. Şuradan vurmaya çalışacağım. Şuradan vurdum. Aldım. İşte bu arada birisini mi öldürüyor? Ne yapıyorsa artık. Draco var orada. Draco.
I'm buzzing, baby.
Bekliyorum şurada, biraz dondum. Orada Grom ne yapıyor oğlum sen? Hayır. Hayır, öleceğim, öleceğim. Yardım et, yardım et. Oh, son anda doğdu ha. Mortis kaç onlardan. Ya şimdi koruma kalkanı gidecek. Ne yapacaksın oğlum sen? Bak kaç kaç, bak istemiyorum. Doğdum onu. Yanlış yere çekelim. Harbi Ahmet Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro musun lan sen?
Rocking the Bayou aesthetic.
Ahmet Muhsin piu piu piu. Ahmet Muhsin piu piu piu. Ahmet Muhsin piu. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin gücü.
Buzz off, baby.
Ahmet Muhsin gücüyle yendim. Dördüncü kademe oldum. Görevi tamamladım. Başka görev tamamlamış mıyım? Tamamlamamışım.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Kupamda böyle 10.000 kupam var. Çok iyi. Abi bir tane daha kademe, bir tane kademe açtım. 1000 altın. Çok iyi. Biraz Meg'le mi oynasak acaba ya? Dur ya da 5. kademeye gelelim. Meg'le oynayalım sonra da. Bence iyi bir fikir.
Yine aynı yerde doğduk. Şansa bak.
I'm here to slay.
Ben yine burada doğdum.
Get out of my way.
Aa, bir de takım arkadaşım Edgar. Ne var ya? Ya bir Edgar yardım et, beni dövüyorlar. Aa, şurada birini gözüme kestirdim. Spike. Hayır, Spike. Bir sarı mı var? Lan bu. Sanki gözüm hiç görmüyordu. Emojiyi basamadım.
Half human, half fly.
Ha, 5. kademe oldu. Biraz kasalım şöyle. Master Drop. Keremler oldu. Şimdi mega kasalım birazcık. Meg nerede? Heh.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Tamam. Şimdi girelim şuna. Oynaya basalım. Acaba tek hesaplaşma mı neyse. Ha, RT geldi. Ya RT neden Allah aşkına ya. Aha, gördüm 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 seni.
I did it!
Oo, canıma bakın arkadaşlar. Bir de konuşmayı unutmuşum da. Yani. Hani oynarken daldım biraz. Kusura bakmayın. Yine konuşurum tabii. İlerlenen görev 9, tamamlanan görev 0. Ne alaka arkadaşım? Ne oldu? Meg, mutlu mu oldun benim seni kullandığım için? Neyse. Vuhu dedi ya ben. Ya buraya girdim şimdi. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Başka Meg olan var mı? Yok.
Ya Meg de çok güçlü vuruyor tabii robotuyla. Hayır, sorun mu var? Sen bana bulaşmamalıydın Grom'cum. Like tuşuna bas. Şuradan enerji küpünü alalım. Ya Larry tam bir adam ya. Beni takip ediyor baksana. Dur beni bekle, beni bekle. Oh, ben de geldim. Şurada birisi var. Hiç görmedik sanki. Ne oluyor orada? Bir savaş var. Ne oluyor oğlum? Sakin ol. Gene gel buraya, seni öldüreceğim. Sen niye bebeğe sataşıyorsun? Hayır. Öldü. Hesaplaşma geldi. Üzgün işaretini koydum. Aha, iki görev tamamladım. Çıkış bastı. Uf, birinci jeton geliyor. Geldi. İşte geliyor. Özel harekat.
Epic.
Sen küçük mü? Enerji küpü verdi. Kredi var orada. Kredi istiyorum. Bana kredi ver. Draho açmak istiyorum çünkü. <laughs>
You see me rolling? You waiting?
Şuradan çıkalım. Tekrardan oynaya basalım. Oynayalım. Türk var mı? Ben varım. Ha. Arkadaşlar bu arada şunu demeyi unuttum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu da neyse onu da videoya yorum da yapın. Hemen şu Ro'yu öldüreyim. Heh, öldü.
Ya. Hemen şu Carl'ı öldürdüm. Arkadaşımın intikamını aldım Carl'dan. Ama Carl'ı öldürmedi. Doğru. SC SC SC. Öldürdüm. Kendi kendine öldü adam ya. Yok artık. Aha ne oldu orada ya? 3 tane görev kazandım.
Good to go.
Gelsin jetoncuklar, paracıklar, paracıklar. Oh be, kredilere bak. Ama daha açmam biz çok vardır. Eminim. <laughs> Kulübümüzde de ne olmuş artık? Adam. Adam ne yaptın adam be? Adam be. Şöyle kulüpte ne yazıyor, ne yazıyordu? Pro in U B adam. Ya bence çok mantıklı oldu. Kıdemli üyeyim bu arada. O kadar uzun süre duruyorum. Evet, bunu demeyi unutmadım. Ha. Beni bir başkan yardımcısı yapsalar ama ne olurdu ama ya. Ama yapmıyorlar işte. <laughs> Aşamalı da oynayalım biraz. Hadi aşamalı. Şu tur bitsin, aşamalı oynayalım. Şuradan. Lo gel buraya. Gel buraya.
Did I really do that?
Ha, şurada enerji küpü var, onu alayım. Tabi zehirlenerek ölüyor. Ve enerji küpleri zehirlenerek ölür mü abicim ya? Vallahi bana da bir şey olmaz. Geldim. Hayır o. Bir de gülüyor bana. Utanmıyor musun oğlum hiç? Ağlama işareti koyacağım. Tamam, biraz aşamalı oynayalım. Aşamalı oynayalım. Soygun şu. Ben Meg seçmek istiyorum. Meg nerede? Ya doğru, unuttum. Meg'i 9 veya 10 seviye yapmak lazım da. Kim alsam acaba arkadaşlar? Bibi mi alayım? Bibi alacağım. Bibi seçtim ben.
Oyna kardeşim İlker. Ya seçtin mi? Ha seçtim, tamam. Soygun modu çıktı. Neyse biz bir bu olarak hallederiz. Tabi artık halledebilirsek.
Mr. Bat wants to play. You made a Here I go.
Şöyle şak diye vursam. 8 bit git hallet onu. Ya ne yapıyorsun 8 bit, git adamları öldürme de. Şu kasayı bir soy ya. Aa vallahi vuruyor vuruyor öldü. Adam öldü. F.
You made a
8 bit için F. F. Vallahi gerçekten F. Çok üzüldüm. Geri gelmiş. Yorumları istiyorsanız 8 bit için F yazın. Ama geri geldi zaten. Ya kim zehirliyor onu? O zehirliyor doğru. Hadi aç. Bunu kasaları patlatmamız lazım bizim. 8 bit gel şuraya. Ne yapıyorsun 8 bit? Vallahi bize gel lan şuraya. Şuradan vurdum bir tane. Oğlum benim şeyim hala sekiyor orada ya. Bizim kasa hala %100 bu arada. Hala vuramadılar. Gelin lan şuraya. Hadi. Ya öldük ya. 19 kaldı kasanın canı.
You made a
Ya vuramadım ya süper özelliğimi. Hayır hayır gelemez bizim kasaya. Ya vurdu. Belanı vermesin be tik. Tik mi de senin adın neydi lan, git lan buradan. Oğlum vursana şunun kasalarını.
Mr. Bat wants to play.
Ne yapıyorsunuz? Ya 8 kalmış şu kasanın gücü. Hala bir şey mi yapamıyorsunuz? Vallahi ayıp. Bir tane vurdum, sadece bir canı kaldı. Vur. Yes be. Kazandık. Şu Megi. Yıldız oyuncu adam olmuş. Yıldız oyuncu adam mı olmuş? Ya yok bana ya. Aa bana sprey verdi. Yay. Bu arada şu da gelmiş. Bunu da açalım. Geldim şuraya. Megi bir şey yapalım. 8 seviye değil de 9 seviye veya.
Robot mode. Tech upgrade enabled.
Of param çok kötü düştü ya. Megi 10 seviye yaptım. Şimdi şey yapabiliriz. Ha, sıcak bölge yes. Sıcak bölgede olur. Ben Meg'i seçeceğim.
Oğlum ya Penny niye seçiyorum da neyse. Aha, iki takım iki takım. İki daire var. Oh yeah. Aa, alkışlıyor. Hayır, onlar böyle giderlerse kazanırlar. Hiç onları öldürmemiz lazım da. Hadi. Öldürdük. Ya Penny sen gider misin? Ya bak ben öldüreceğim onları. Sen bir yerinde kal, sakin ol. Penny gel şuraya. Aa, aynı gidiyor, aynı gidiyor. Takımın sıcak bölgeyi ele geçirdi. Bak gerçekten öldürdü.
I did it! Tech for the win!
96. Aha. Arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Daha fazla Brawl Stars oynamamı istiyorsanız yorum, like atın ve abone olun. Yorumlarda yazın devam et abi bu seriye diye. Çok uzun bir video oldu sanırım. Kaçıncı dakikadayız bilmiyorum ama siz çok uzun izlersiniz. Yani kanalımı burada bitiriyorum. Yani kanalıma abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.